Hak dostum hak. Huzur-u Haziran cemiyet irfan. Haindir, zalimdir, dinsizdir şeytan. Şeytanın dinsizliğine, Rahman'ın birliğine eyvallah. Kişi kişiye, dişi dişiye, er ere, yer yere benzer. Masal söyleriz alınmaya, kimse darılıp gocunmaya. Evet sevgili dostlar, bugünkü kıssamız aslan, kurt ve tilkinin arasında geçen bir sohbet. Yani fable bir hikaye. Hayvanları konuşturacağız. Ama bu hikayeden de üstümüze düşen payı alacağız Allah'ın izniyle inşallah. Efendim, aslan ormanın kralıdır. En güçlüdür. Hızıyla, gücüyle ormanda aslan denildiği zaman kükremesiyle herkes el pençe olur. Kendini güçlü hisseder, korkusuzdur. Bir gün kurtla ve tilkiyle arkadaşlık etmeye başlamış. Yahu bunları huzuruna çağırmış. Demiş ki kurt, tilki, biz hep birlikte madem gezip dolaşıyoruz, e hep birlikte avlanalım. E böylece daha çok efendim e, yiyeceğimiz olur. Kurt ve tilkinin hoşuna gitmiş. E tamam olur, neden olmasın demişler. Başlamışlar dolanmaya. Az gitmişler, uz gitmişler. Efendim bir yerde bir yaban öküzü görmüşler. Kurt oradan sıkıştırmış, tilki buradan koşmuş, aslan oradan gelmiş pençesini vurmuş. Yaban öküzünü avlamışlar. Avlamışlar, onu koymuşlar kenara. Devam etmişler avlanmaya. Bir müddet sonra bir yerde geyik görmüşler. Ee, geyik bu. Daha tazecik, daha güzel. A- ama aslan bu, durur mu? Hemen işaret etmiş oradan tilkiyle kurta. Şş, kapatın, kapatın oradan, hayvan kaçmasın. Aslan da bu taraftan saldırıya geçmiş. E, geyikçik ne yapacağını bilememiş. Oradan mı kaçsın, buradan mı kaçsın derken onu da avlamışlar. Koymuşlar kenara. Bir müddet sonra bir tane tavşancık daha yakalamışlar. Bunu yakalamak daha kolay olmuş onlar için. Ee, aslan, kurt ve tilki üçüyle de mücadele etmek kolay mı? Neyse.
Aslan akşama doğru kurta demiş ki, ee hadi bakalım kurt, gel bakalım şöyle. Kurt çıkmış huzuruna. Hadi bakalım demiş aslan, şunları adaletli bir şekilde pay et de yemeğimizi yiyelim. Kurt başlamış. Sevgili kralım, padişahım, ormanlarımızın kralı. Efendim demiş, bu yaban öküzü sizin cüssenize uygun. İçimizde en iri sizsiniz. Bu sizin olsun efendim demiş. E ben de şu geyiği alayım. Geyik de benim cüsseme uygun. Geyik de benim olsun. En küçüğümüz de tilkidir. Şu tavşancık da tilkinin olsun demiş. Aslan birdenbire diye kükremiş. Kurt korkmaya başlamış. Gel gel. Gel bakalım şöyle yanaş. Ayakları titrese de titreye titreye çaresiz yanaşmış biraz daha. Aslan olduğu yerden doğrulmuş, vurmuş pençesini. Zavallıcık bir takla atmış, olduğu yerde orada son nefesini vermiş. Sonra dönüp tilkiye bakmış. Tilki de ona bakmış. Tilkinin içine almış bir korku. Ve tilki, gördüğün gibi kurt hiç de bu işi adaletli yapmadı. Hadi gel bakalım sen şimdi bunları bize adaletli bir şekilde dağıt da ondan sonra karnımızı doyuralım. Tilki çaresiz, ne yapacağını bilememiş. Her ihtimale biraz daha geride duraraktan, efendim sevgili kralım, ormanımızın padişahı. Tabii ne yapsın çaresiz. Efendim bu yaban öküzü sizin sabah kahvaltınız olsun efendim. Tam ağzınıza layık demiş. İşte bu geyik de efendim öğlene doğru karnınız acıkır. Bu geyik de sizin öğle yemeğiniz olsun efendim demiş. E, akşama doğru biraz mideniz kazınacaktır. E, akşam da çok fazla yenmez. Şu tavşancık da akşam yemeğiniz oluversin efendim demiş. Aslan <laughs> memnun durumdan. Ay aferin aferin tilki. Söyle bakalım böyle adaletli pay etmeyi nereden öğrendin? Tilkicik yine birkaç adım geri kaçarak, nereden olacak sevgili efendim? Kurtun başına gelenden öğrendim demiş. Ya sevgili dostlar. E aslan bu tabii. Hiç yorulmadan e, karnını doyurmayı da alıştığı için başlamış bizim tilkiyi emir eri gibi çalıştırmaya. Her işini onu koşarmış. Her şeye onu koşarmış. Avladıklarını hep onun elinden alırmış.
Kurtun canına tak etmiş. Karnını doyuramaz olmuş. Bir gün ormanda yine bunun huzuruna giderken bir bakmış bir yerde yeni avlanmış geyik. Tilki usulca yaklaşmış, bakmış. Bu bir tuzak. Geyiğin altında bomba var. Yani dokunduğu an patlayacak. Ne yapsın ne etsin? He demiş, yapmış planını. Koşmuş koşmuş gitmiş aslanın huzuruna. Efendim sevgili kralım, ben falancı yerden gelmekteyim. Yol üzerinde gelirken e, yeni avlanmış tazecik bir geyik gördüm demiş. Sizin tam ağzınıza layık efendim demiş. Oo, aslanın hoşuna gitmiş. E hadi gidelim o zaman demiş. Demiş de aklına dank etmiş. Yahu tilki, sen niye kendin yemedin de bana haber verirsin? Efendim affınıza mağruren ben bugün oruçluyum demiş. Ha iyi yahu, hadi gidelim o zaman demiş. Koyulmuşlar yola, az gitmişler, uz gitmişler. Aslan zaman zaman kükremiş. Yahu daha gelmedik mi? Geldik efendim gel. Yahu daha gelemedik mi? Geldik efendim, az kaldı az kaldı. Neyse köşeyi ağaçları dönmüşler. Tilki biraz daha geri kalmış. İşte efendim, işte şurada ileride bakın gördünüz mü? Ha gördüm gördüm yahu. Aslan koşarak gitmiş, pençesini vurur vurmaz güm! Geyik bir yana, aslan bir yana. Bizim tilkicik de tatlı bir şekilde gitmiş, başlamış geyiği yemeye. Aslan son nefesini vermeden önce kafayı kaldırmış. Bakmış ki tilki geyiği götürmekte. Yahu tilki, hani sen oruçlu değil miydin? Tilki de cevap hazır. Duymadınız mı efendim? Top patladı ya demiş. Evet sevgili dostlar, her hikayeden, her kıssadan alınacak bir pay vardır. Aç gözlülüğün hep bana, hep bana demenin hiç kimseye faydası olmamıştır. Ama paylaşmak öyle midir sevgili dostlar? Maddi manevi paylaşmak güzeldir. Paylaşacak hiçbir şeyiniz olmasa dahi gülüşünüzü paylaşın. Tebessüm edin, sevginizi paylaşın. Paylaştıkça artar bunlar. Sevgili dostlar, bugün fable bir hikayeyle huzurunuzdaydık. Her ne kadar sürçülisan ettimse affola. Hoşça kalın, sağlıkla kalın efendim.